Çok çok yüksek olmasa da yüzde iki malzememizde su aldığından de mobilyada e, demonte ürünler kullanıyorsak eğer. Herkese merhabalar, ben Özer Oğuz. Bugün sizlere sunta ve mdf arasındaki farklardan bahsedeceğim. Sunta ve mdf arasındaki ilk göze batan fark ağırlıklarıdır tabii ki. E, sunta daha hafif, mdf daha ağır bir malzemedir. E, suntanın içindeki hava boşluklarından dolayı suntayı kendisini daha hafif yapmasını sağlıyor. mdf e, dolu bir malzeme olduğu için biraz daha ağır olmasını sağlıyor. İkinci farkımız ikisinin arasındaki fiyat farkı tabii ki. Çok çok yüksek olmasa da yüzde otuz civarında mdf daha pahalı. Sunta ve mdf arasındaki ya sunta mı olsun mdf mi olsun düşüncelerinizi yıkacağını düşünüyorum. Üçüncü genel farkımız su alması. İki malzememizde su aldığında şişiyor tabii ki ama sunta biraz daha gözenekli yapısından dolayı e, suyu derinliklerine kadar çekiyor ve daha çabuk şişiyor ve dağılmaya başlıyor. Ama M D F'de bu gerçekleşmiyor. M D F'de sadece su aldığı, su aldığı noktaya en yakın kısımları e, şişmeye başlıyor. Bu da M D F'nin sadece kenarlardan başlayıp tabii ki uzun süre su alımlarda mdf de e, dağılıyor. İkisinden de ümidi kesebilirsiniz eğer ıslak yerlerde kullanmayı düşünüyorsanız. Mobilyada demonte ürünler kullanıyorsak eğer suntalam biraz daha dezavantajlı oluyor. Neden dezavantajlı oluyor? Çünkü çok fazla sök tak yaptığımız zaman suntalama aynı yere birkaç kez vida attığımız zaman suntalam deforme oluyor ve aynı yere tekrar vida tutmuyor ve farklı farklı yerlerden vida atmak zorunda kalıyoruz. Minifix bağlantıları oluyor bunların. Tekrar farklı yerlerden minifix yapamıyoruz. Demonte dolaplarımızda suntalamı çok fazla tercih etmememiz gerekiyor. Minifix bağlantıları, çektirme bağlantıları vesaire bunların hepsi için geçerli. Aynı yere sürekli aynı vidayı söküp çıkardığımız zaman sunta daha çabuk deforme oluyor. Tabii ki mdf de deforme oluyor ama suntaya göre bir tık daha fazla. Suntaya üç kere vida atıyorsunuz, M D F'ye yedi kere vida atarsınız. Bence tabii ki mdf lamı kullanmalısınız. Çok büyük fiyat farkları yok arasında. Taşımada, lojistikte, üretimde, ağırlık konusunda biraz sıkıntılar çıkarsa da mdf lam her zaman iyidir, her zaman güzeldir. E ama suntalamın da iyi olduğu taraflar var tabii ki. Ama bunlarda çok elle avuçla tutulur tarafları olduğunu düşünmüyorum ben. Siz de eğer dolaplarınızda, mobilyalarınızda suntalam kullanmayı düşünüyorsanız tabii ki ilk öncelikle bunların su almaması gerektiğini göz önünde bulundurun. İkinci seçeneğimiz tabii ki demonte olup olmaması. Bunlar kurulup toplanırken genelde nakliyeciler tarafından sökülüp takılmak zorunda kalıyor ve bu da ona daha çok zarar veriyor. Eğer bir mobilyacı tarafından sökülüp takılırlarsa kendilerini daha iyi hissedecektir mobilyalarımız. Bu videomuzda sizlere sunta ve mdf arasındaki farklardan bahsettim. Hepiniz hoşça kalın.